Bu devletin kutsal bir devlet olmadığını, Osmanlı'nın devamı, Selçuklu'nun devamı falan olmadığını, bu devletin bizim elimizden alınmış devşirmeler tarafından kontrol edildiğini, onların da dışarıdan kontrol edildiğini, 350 aile tarafından bu ülkenin kaderinin şekillendirildiğini hala kimse bilmiyor. Yani o yüzden öldürdüler Muhsin Yazıcıoğlu'nu. Şu an tarihi bir rol oynayacaktı ve bizim gözümüzün içine baka baka katlettiler. Ve ben Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili yazı yazarken Muhsin Yazıcıoğlu kaçırıldı, düştü falan, dolayısıyla kayboldu. Yani o gün yazı yazıyordum. Yani Muhsin Yazıcıoğlu ile ilgili yazıyordum. Hüngür hüngür ağlayarak yazdım o yazıyı. Dedim ki eğer bu devlet Muhsin Yazıcıoğlu'nu bulamazsa bilin ki bu devlet bizim devletimiz değil. Bizim elimizden alınmış. Yani GSM operatörleri kimin nerede olduğunu çok rahat bir şekilde kolayca bulabilecek durumdasın. Bulunamadı. Gözümüzün içine baka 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 katlettiler Muhsin Yazıcıoğlu'nu. Bunu bir mesaj olarak bu ülke hala bizim elimizde, bu ülkenin Anadolu'nun has çocukların elinde değil. 2 asırdır bu ülke bizim elimizden alındı. Onu açıkça ilan ediyorlar adamlar. Ezan okudular. Yani devletin eli kolu bağlı. İntikam aldılar. Niye? Muhsin Yazıcıoğlu, bakın dikkat edin, Anadolu'nun bu toprakların ruhunu temsil ediyor. Tertemiz bir adam. Bildiğin siyasetçi falan değil. Yani 28 Şubat'ta da kilit rol oynadı. Mecliste tek başına 28 Şubatçı generallere meydan okuyan adamdı. Milletin üzerine tankla yürüyen askerlere asla saygı duymayız dedi.